Tek yön uygulaması hakkında açıklamalarda bulundu. Burdur'da şehir içi trafik akışını düzenlemek ve trafik güvenliğini arttırmak amacıyla Gazi Caddesi ve bazı bölgelerde tek yön uygulaması bugün itibariyle başladı. Konuyla ilgili açıklama yapan Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz, tek yön uygulamasıyla otopark sorununu çözmek istediklerini belirtti. Başkan Ali Orkun Ercengiz, uygulamanın önümüzdeki günlerde şehrin farklı noktalarında da hayata geçirileceğini söyledi. Başkan Ercengiz, vatandaşların ana arter çıkışlarına ve yön tabelalarına dikkat etmelerini rica etti. Ercengiz, uygulamaya uyulması hem sizin hem de diğer sürücülerin güvenliği açısından büyük önem taşımaktadır dedi.
Evet, çok kıymetli hemşerilerim. 1 Eylül 2024 saat 23 ve şu an itibariyle Gazi Caddesi, Atatürk Caddesi, Namık Kemal Caddesi, Adliye Caddesi ve Şehit Akif Altay Caddesi'nde yaptığımız yön düzenlemesinde başlangıcı yaptık. Vatandaşımızın daha akışkan bir trafik içerisinde kolay ulaşabilmesini sağlamak, yaya güvenliğini sağlamak ve sağa parklanmalarla kısmen de olsa otopark sorununu çözebilmek için böyle bir yol deniyoruz. Bilimsel çalışmaların ışığında uzunca bir süredir çalıştık ve İl Trafik Komisyonu'nda Sayın Valimizin başkanlığında yaptığımız toplantıda ve yapılan tüm çalışmaların neticesinde de böyle bir çalışmanın trafik akışı açısından daha rahatlatıcı olacağına kanaat getirdik ve bugünden itibaren uygulamayı başlatıyoruz. Tabii sadece Gazi Caddesi, Atatürk Caddesi, Adliye Caddesi veya Namık Kemal'de Şehit Kalmaz'da olan düzenleme değil. Önümüzdeki günlerde Özgür Mahallesi ve Konak Mahallesi, Halk Pazarı civarında yapacağımız düzenlemelerle, yön uygulamalarıyla trafiğimizi rahatlatmak istiyoruz. Sizlerin de bildiği üzere şu anda Türkiye'nin en çok ikinci aracına nüfus başı oranlandığında sahip olan ilimizde trafik sorun olmaya başladı ve bunu da bir şekilde en azından elimizdeki mevcut olanaklarla çözümlemek zorundayız. Elbette ki önümüzdeki günlerde otoparkla ilgili çalışmalarımızı başlatacağız ve otoparkın da bir sorun olmaktan çıkartılmasını da sağlayacağız. Kazasız belasız seyirler diliyoruz. Vatandaşımızın dikkatli olmasını arzuluyoruz. Çünkü 8-10 yıllık bir alışkanlık var. Bu alışkanlığı değiştirmek çok kolay olmayacak ama birkaç gün içerisinde alışacağımıza inanıyorum. Lütfen sürücülerimizin yol gösterenlere, işaretlemelere dikkat etmeleri halinde rahat bir seyir olacağına inanıyorum. Anlayışınız için de şimdiden teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.